Bu videoda cilt sağlığınız için en kötü 8 yiyecekten bahsedeceğiz. Genellikle bir kişinin cilt sorunu varsa dermatoloğa gider ve bununla ilgili bir teşhis konulabilir. Sonra bir tedavi uygulanır. Belki bir çeşit steroid krem ya da iltihaplanmayı azaltan bir şey verilir. Bazıları da doktora gitmeyip o cilt problemini bir çeşit makyajla kapatabilirler ya da bir çeşit krem ya da başka bir tedavi uygulayabilirler. Bu videoda insanların yediği ve soruna neden olan bazı yaygın besinlerden bahsedeceğim. Böylece bunlardan kaçınabilirsiniz. Cilt problemlerinin olması bir şeylerin yolunda gitmediğini gösterir, değil mi? Bu nedenle biyokimyanız kötüyse veya hormonlarınız değişiyorsa odaklanmanız gereken şey vücudunuzdaki mekanizmaya nelerin girdiğidir. Peki baştan başlayalım. 1 numara, az yağlı yiyecekler. Peki bunu açıklayayım. Bu aslında başka noktalarla da bağlantılıdır. Hücrelerin %50'si hücre zarından bahsediyorum. Özellikle deri hücreleri doymuş yağlardan oluşur. Çoğunlukla doymuş yağlardan kaçınmamız, onları başka tür yağlarla değiştirmemiz veya yağları azaltmaya çalışmamız söylenmektedir. Bu, cildinizi çok sağlıksız hale getirmenin bir yoludur. Şekerler ve bunun gibi şeylerle birlikte aldığınız şeylerle birleşmediği sürece doymuş yağ tüketmek sorun değildir. Ayrıca yağları da sindirebiliyorsanız, örneğin safra keseniz alınırsa bu bir sorun olabilir. Bu durumda sadece biraz safra tuzu yemeniz gerekir. Yağların içinde ne bulunur? Cildiniz için gerçekten önemli olan yağda çözünen tüm vitaminler bulunur. Cilt için çok gerekli olan A vitamini bulunur. İltihap önleyici D vitamini bulunur. Önemli bir antioksidan olan E vitamini bulunur. Ayrıca K vitamininiz bulunur. İkincisi, elbette bariz şekerli yiyecekler. Sivilceleriniz varsa ve sivilcelerden kurtulmak istiyorsanız, çoğu zaman yapmanız gereken tek şey şekeri kesmektir. Çünkü şeker insülini artırır ve insülin androjenleri artırır. Bu da yağ bezlerini, sivilceli yağ bezlerini aşırı uyarır. Dolayısıyla şekerli içecekler içmemelisiniz. Sadece gazlı içeceklerden bahsetmiyorum. Meyve sularından bahsediyorum. Bunlar en kötüsüdür. Çünkü sadece şekerden ibarettirler. Hepsi pastörize ve sterilize edilmiştir. Gazlı içeceklere eşdeğerdirler. Bir şeker hastasına bakın. Ne tür bir cildi olur? Sadece yüzünde değil, vücudunun her yerinde, alt ayak bileklerinde birçok cilt problemi vardır. Bu küçük siyah ve mavi noktaları vardır. Boyun bölgesinde, koltuk altlarındaki kıvrımlarda pigmentasyon problemi olabilir. Bazen daha fazla sivilceye sahip oldukları polikistik over sendromuna maruz kalma eğiliminde olabilirler. Yüksek şeker nedeniyle meydana gelen tüm oksidasyon yüzünden cilt lekeleri ve kahverengi lekelere sahip olmaya meyillidirler. Üçüncüsü tahıllar ve tahıllardan yapılan alkoldür. Bazı insanlar aynı fikirde olmayabilir. Onlar, evet, kepekli tahıllar cilt için gerçekten çok iyi diyebilirler. Gerçekten mi?
Peki bu tahılların hangi kısmı cilde iyi gelir? Bağırsak sorunları yaratan, daha sonra cildinizde sedef hastalığı ve egzama gibi her türlü sorunu yaratan gluten mi? Gluten cilt üzerinde diğer otoimmün hastalıklar da oluşturabilir. Bu tahıllarda lektin bulunur. Bunlar ayrıca şekere dönüşebilirler. Bu da kan şekerinizi yükseltecek ve 2 numarada şekerin neden olduğu diğer sorunları da yaratacaktır. Tahıllar ayrıca çok fazla omega 6 yağ asidi içerirler. Omega 6 yağ asitleri iltihaplıdır. Dolayısıyla hububatlar cildiniz ve bağırsaklarınız için iyi değildir. Cildiniz karaciğerinizin iyi bir yansımasıdır. Kötü bir cildiniz varsa muhtemelen karaciğeriniz iyi çalışmıyordur. Dördüncüsü 3 numarayla ilgilidir. Bitkisel yağlar. Bitkisel yağ denildiğinde sebzeleri sıkarak elde edilen sağlıklı bir yağ olduğu sanılmaktadır. Aslında bunlar tahıl tohumu yağları veya genel olarak tohum yağlarıdır. Bitkisel yağları böyle üretirler. Bitkisel yağlar mısır yağı, soya fasulyesi yağı, kanola yağı, pamuk tohumu yağı olacaktır. Bunlar gerçekten kötü işlemlerden geçer. Çözücüler içerirler. Cildinizde iltihaba neden olurlar ve iltihap önleyici olarak ihtiyaç duyduğunuz omega 3 yağ asitleriyle mücadele ederler. Çünkü cilt için gerçekten yararlı olan bir yiyeceğe bakarsanız, insanlar somon balığının ve morina karaciğeri yağı gibi omega 3 yağ asitleri açısından zengin olan şeylerin faydalı olduğunu söyleyecektir. Lakin omega 6 tükettiğinizde bu omega 3 ile mücadele eder. Yani mücadele var. Bu yüzden omega 3 emilimi yapamazsınız. 5 numara işlenmiş protein. Soya proteini izolatı veya hatta hidrolize soya proteini. Bir Google araması yaptığınızda bunların cilt için iyi bir şey olduğunu düşünürsünüz. Fakat soya proteini izolatları ile diyet yapan birçok hastayla doğrudan ilgilendim. Bunları tükettiğinizde son derece işlenmiş bitkisel protein ve çok az yağ olan çok doğal olmayan bir şey tüketiyorsunuz. Bunların bazı kişilerde biraz kilo vermeye fayda sağladığını fark ettim. Lakin kilo verdiklerinde iyi bir görünüşe sahip olamıyorlardı. Derilerini kurutuyor, saçlarını kurutuyor ve daha yaşlı görünüyorlardı. Mükemmel protein adı verilen bu düşük karbonhidratlı diyetten bahsediyorum. Çok kalitesiz proteinler kullanıyorlar. Soya proteini budur. Daha düşük kaliteli bir proteindir ve biyolojik olarak kullanışlı bir protein değildir. Yani belki daha fazla proteine ihtiyaç duyan at gibi bazı hayvanlar için iyi olabilir. Çünkü soya baklagil olduğu için daha fazla protein sağlar. Demek istediğim atlar etobur değildir. Onlar vejetaryendir. İnekler, koyunlar ve keçiler de öyledir. Ancak insanlar bu işlenmiş protein tozunu tüketmeye başladıklarında bazı yan etkiler ortaya çıkıyor. Soya proteini izolatlarının yan etkilerine bakarsanız çok fazla sayıda cilt sorunu, cilt alerjisi, baş ağrısı, hazımsızlık, sıvı tutulması, obezite görürsünüz. Şaka yapmıyorum. Yan etkilerinden biri obezitedir. Ayrıca diyabete neden olur. Demek istediğim bu çok ilginçtir. Yumurta, balık, Deniz ürünleri, doğal beslenen organik etler ve bunun gibi şeyler gibi yüksek kaliteli doğal proteinler almanızı öneririm. Yumurtalar, özellikle sarısı A vitamini bakımından gerçekten yüksektir. Harika bir protein kaynağıdır. Yumurta sarısında hacim başına yumurtanın beyazından daha fazla protein olduğunu bilmenizi isterim ve bu gerçekten ilginçtir. 6 numara. Birçok insan süt ve whey proteini tozu nedeniyle cilt sorunları yaşıyor. Neden mi? Çünkü süt bir hayvanı büyütmek için yaratılmıştır. Yani süt ya da süt ürünlerini tükettiğinizde bazen bu hormonlar yağ bezlerini etkileyerek akne sorunu yaşamanıza neden olabilir. Yani süt sizin için sorun olabilir. Listede sıradaki şey düşük antioksidan gıdalardır. Pekala, hiç sebze tüketmediğinizi varsayalım. Sadece beyaz ekmek, işlenmiş gıda ve abur cubur tükettiğinizi varsayalım. Bunların hiçbirinde antioksidan bulunmaz. Antioksidanlar sadece sebzelerle gelmez. Ayrıca sağlıklı yiyeceklerle birlikte gelir. Ayrıca doğal beslenen organik etlerde antioksidanlar içerir. Bütün bunlar cildi güneşe maruz kalma, kirlilik, diğer bu olumsuz etmenler ve hatta şeker tüketimi gibi nedenlerle oluşan hasarlardan korur. Güneşe çıktığınızda ve antioksidanlardan yeterince alamadığınızda cilt kanseri ve daha fazla cilt problemi için risk altında olabilirsiniz. Yani cildi koruyan antioksidanlardır. 8 numara, bağırsak florasını yok eden yiyecekler. Bu suni tatlandırıcılar, paketlenmiş gıdalar, konserve gıdalar, pastörize gıdalar, meyve suları ve diğer rafine gıdalar, çorbalar, uzun raf ömrü olan şeyler ve sterilize edilmiş gıdalar olacaktır. Bağırsak floranızı yok ettiğinizde gül hastalığı ile sonuçlanabilirsiniz. Bu durumda kırmızı yanaklarınız olur ve cildiniz çok da harika görünmez. Mikroplarınız liflerle beslenirler. Bu nedenle salatalar gibi çeşitli farklı bitkiler proteinle birlikte cildinize yardımcı olmak için iyi bir kombinasyon olacaktır. Salatalarınızdaki sebzelerin çeşitliliği size yardımcı olabilecek mikropların çeşitliliğini de artırır. Bu nedenle az yağlı, işlem görmüş, bitki kökenli soya proteini izolatlarının cildiniz için sağlıklı olduğunu düşünmeye hala devam ediyor musunuz? Bence iki kere düşünmelisiniz. Daha fazla yağ, daha az şeker ve aynı zamanda pek çok bitkisel besin ile besleyici olan yiyecekler yediğinizde cilt gerçekten iyi durumda olur. Cildinize gerçekten yardımcı olabilecek bazı şeyler var. Başka videolarda bundan bahsetmiştim. Aralıklı oruç ve orucun artırdığı otofaji. Otofaji vücudunuzdaki eski hasarlı hücreleri temizler ve cildiniz ile vücudunuzdaki diğer dokuları da gençleştirir. Ayrıca aralıklı oruç tutmak mikrobiyomunuzun çeşitliliğini artırır ki bu ilginçtir. Yakmayacak şekilde güneş ışığı cilde iyi gelir. Cilt için D vitaminine ihtiyacınız var. Güneşe hiç maruz kalmayan insanlara bakarsanız ciltleri sağlıklı görünmeyecektir. Yani biraz güneşlenmelisiniz ama cildinizi yakacak kadar değil. Morina karaciğeri yağı cilt için önemli bir besin takviyesidir. Cilt için gerekli olan A vitaminini içermesinin yanı sıra omega 3 ve D vitaminini bir arada içerir. Balık yağları A vitamini içermez.
Sadece omega 3 yağ asitleri içerir. Stresi azaltmak çok önemlidir. İnsanların sadece çok fazla kronik stresten bile cilt problemleri yaşadıklarını fark ettim. Bu yüzden stresi azaltmak ve ayrıca daha fazla egzersiz yapmak için elinizden geleni yapın. Bu, birikmiş stresinizin çoğunu azaltmaya yardımcı olabilir. Tabii ki sigara içmemek gibi diğer bariz şeyler de var. Sigara içenlerin genellikle yaşlanan bir cildi vardır. Alkol kullanan kişiler de öyledir. Çünkü cildi erken yaşlandırır. Bu video size sağlıklı, canlı bir cilt için iyi bir başlangıç noktası sağlamış olmalı. Böylece bir dermatoloğun muayenehanesine gitmez ve çeşitli cilt sorunlarının üstünü kapatmak zorunda kalmazsınız. Kırışıklıkları önlemek için hangi yiyecekleri yememiz gerektiğine dair başka bir videom var. Eğer hala izlemediyseniz buraya ekledim. Buna bir bakın.